Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle bu dev gibi rengarenk donatın tarifini paylaşacağım. Bilmiyorum daha önce bir yerde gördünüz mü ya da ilk kez bende mi izleyeceksiniz? Gerçekten şahane oldu. Biz çok beğendik. İlk olarak bir ön maya hazırlayacağız. Bir küçük kasenin içine bir bardak ılık süt, yarım bardak ılık su, üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket toz maya ekleyelim ve böyle üzeri köpük köpük olup taşıncaya kadar ılık bir ortamda üzeri kapalı olarak bekletelim. Derince bir kasenin içerisine dört buçuk su bardağı unu eleyerek ekleyelim. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım. Bakın mayamız nasıl köpürdü. Bir yumurtayı ekleyelim onun üzerine ve ardından mayamızı da ekleyelim ve yumuşacık bir hamur elde edelim. Tekrardan kasede mayalama işlemi yapmayacağız. Bunu yapmamızın nedeni böyle gözenek gözenek açılmış böyle ekmek hamuru gibi bir hamur istemiyoruz. Böyle e, kekten daha sert ama e, ekmekten daha yumuşak bir hamur elde etmek istiyoruz. Bu yüzden gözenek sayısı çoğalmaması için tekrardan kasede mayalama işlemi yapmıyoruz. Kakaolu hamur için birer yemek kaşığı toz şeker ve kakaoyu bir kaseye alalım. Üzerine iki yemek kaşığı süt ekleyelim ve böyle macunumsu bir kıvama getirelim. Ve ikiye böldüğümüz hamurlardan birinin üzerine ekleyelim ve kakaolu hamuru beyaz hamura yedirene kadar iyice karıştıralım. Ardından önce alta beyaz hamuru, üzerine de kahverengi hamurumuzu yerleştirelim ve birbirinin üzerinden çok fazla taşmayacak şekilde ara sıra çevirerek böyle otuz otuz beş santim genişliğinde hamurlarımızı açalım. Ara sıra çevirme işlemi yapın ki alttaki parça küçük kalıp üstteki parça uzun gelmesin. Birbirine eşit yapmaya çalışalım. Ardından kalıp için ben hem tepsi hem de böyle bir çember kullandım. Yuvarlak herhangi bir tepsi kullanabilirsiniz. Yağlı kağıtla her tarafını kapatalım. Açtığımız hamurun ilk önce kenar kısımlarını içe doğru şöyle üç santim kalınlığı, kalınlığında katlayalım. Ardından da ortasına bir delik açalım. Ortasından doğru kenara doğru katlamaya başlayalım. En son katları üst üste getirelim ve birleşim yerlerini elimizle büzerek iyice kapatalım. Çünkü kalıbın içerisinde mayalama işlemi yapacağız. İyice bükmezsek o kısımlarını açılırlar. E, kapattığımız kısımlar alta bakacak şekilde kalıba yerleştirelim ve yaklaşık yarım saat bu şekilde mayalandıralım. Üzerine eritilmiş tereyağı sürelim bir fırça yardımıyla.
Ardından yüz seksen derecede ısıttığımız fırında otuz dakika kadar pişirelim ve üzerini tekrardan tereyağıyla güzelce yağlayalım ve soğuyana kadar yine üzeri kapalı olarak bekletelim. Fırından fırına farklılık gösterir arkadaşlar. Bu yüzden e, dikkatli bir şekilde pişirin. yüz altmış gram kadar, yani iki paket çikolatayı benmari usulü eriteceğiz. Parlaması için içine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve üzerini süslemek için biraz da beyaz çikolata kullanacağım ben. Bir poşetin içerisinde sıcak su dolu bir bardakta beyaz çikolataları da eritiyorum. Gramlar, ölçüler aşağıda açıklama kısmında var. Oradan bakabilirsiniz. Kakaolu çikolatanın içerisine yaklaşık dört yemek kaşığı süt ekliyorum ki akışkan bir hale gelebilsin diye. Kakao miktarına göre bu durum değişeceği için eridikten sonra ekleyin. Ardından çikolatayı dökeceğimiz e, tel ve e, telin altına bir yağlı kağıt muhakkak e, ekleyin ki o çikolataları aktıktan sonra yeniden toparlayıp kullanabilirsiniz. Bir telin üzerine donatımı aldım ve erittiğim çikolatayı üzerine her tarafına gelecek şekilde yaydım. Ardından beyaz çikolatam da eridi. Ben bu şekilde çizgiler yaparak üzerini süsledim. Siz de dilediğiniz motifi, şekli verebilirsiniz. Servis tabağına aldım. Yağlı kağıdın üzerine akan çikolataları şöyle ortaya doğru bir sıyırın. Yağlı kağıdı katlayıp buzdolabına atın. Dilediğiniz zaman çıkarıp kullanabilirsiniz. Ben üzerini şöyle e, incilerle süsledim. Bu şekerlemeleri gerçekten çok kullanıyorum ve çok seviyorum. Umarım tarifim sizin de hoşunuza gitmiştir. Birazdan iç dokusunu da göreceksiniz. Farklı bir mayalama yaptığımız için böyle ne kek ne de ekmek hamuru, ikisinin ortasında şahane bir şey oldu. Umarım denersiniz ve hoşunuza gider. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerimde umarım tekrar görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.